Sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kartlarımızı karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Yengeç burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili yengeçler. Bütün güzelliklerin sizinle olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Değneklerin ikilisi, bir tercih yapma zamanı diyor. Bir konuyla ilgili değneklerin ikilisi, bir tercih yapacaksınız ve yapacağınız tercih, vereceğiniz karar her neyse size başarı getirecek. Çünkü diğer elinizde başarınızı temsil eden kürenizi tutuyorsunuz sevgili yengeçler. Ve mahkeme kartı, bakın ortaya çıkacak olaylar, kulağınıza gelecek sözler var. Bunun neticesinde de bir tercih yapabilirsiniz, bir karar verebilirsiniz. Aynı zamanda bir bilinçlenme ve farkındalık yaşayacaksınız. Bazı kişilere karşı düşünceleriniz değişecek, tavırlarınız değişecek diyor mahkeme kartı. Artık uyanma vakti, gözünüzü açma vakti. Bakın arkadaşlar, üç vakte kadar bir e, olay yaşayacaksınız ve bu özellikle de çalışan yengeçlerle ilgili. Bu bir terfi olabilir, kendi işinizi yapıyorsanız bir gelir arttırma olabilir. Bunu kısa bir sürede yaşayacaksınız. Çünkü işinizi büyütüyorsunuz, geliriniz artıyor veya terfi de olabilir bu. Kule kartı, bakın hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Bazı insanlara karşı ya da bazı bir, birisine karşı bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Tılsımların dörtlüsü, bir kaybetme korkunuz var. Özellikle de işinizle ilgili ve bir maddiyatla ilgili. Elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız, bırakmak dahi istemiyorsunuz. İşinizle ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Bakın çalıştığınız kişi veya kişiler size bir hayal kırıklığı yaşatabilir. Arkanızdan bir iş çevirebilirler. Bu her neyse işinizi kaybetmenize bile neden olabilir. Çünkü sıkı sıkıya tutmuşsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz. Kılıçların ikilisi. Aklınız ve mantığınız arasında sıkışıp kalmışsınız. Bir karar vermeniz lazım diyor artık. Bir seçim yapmanız gerekiyor. Ve sezgilerinize kulak vermeniz konusunda da sizi uyarıyor kılıçların ikilisi. Ki siz sezgileri yüksek insanlarsınız. Bir olayla ilgili mantık ve akıl arasında sıkışıp kalmış, mantık ve duygularınız arasında sıkışıp kalmışsınız.
Ve bu olay her neyse elinizi kolunuzu bağlamış, sizi çaresiz hissetmenize neden olmuş. Ve bu olaydan bir karar neticesinde, bir seçim neticesinde kurtulacaksınız. Bakın şifalanma geliyor. Bir yükünüzden, elinizi kolunuzu bağlayan bir yükten kurtulacaksınız. Şifalanma var ve değneklerin ikilisi üzerine. Evet, elinizi kolunuzu bağlayan bir olay var. Bir seçim yapmanız gerekiyor ve yapacağınız seçim neticesinde de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şifalanma var. Çok güzel. Sorunları değil çözüme odaklanın. Ve kılıçların altılısı. Bakın dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz. Siz bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Yani bulunduğunuz ortamda sizinle uğraşan insan veya insanlar var. Bunların yaptıkları ortaya çıkabilir. Siz yeni bir iş bulma neticesinde, yeni bir fırsat neticesinde yeni bir işe de girebilirsiniz burayı bırakıp. Çünkü şifalanma var. Bununla beraber bir yer değişikliği var. Ve tılsımların beşlisi. Bakın sizin maddi korkularınız, yani kaygılarınız olduğu için biraz da işinizi kaybetmek istemiyorsunuz. Burası tek geliriniz olabilir veya kendinizi bir süre idare edecek bir birikiminiz olmayabilir. Bunun vermiş olduğu bir korku var. İşinizi bu yüzden e, kaybetmek istemiyorsunuz ama dediğim gibi yeni bir iş fırsatıyla beraber bir mutluluk, şifalanma yaşayacaksınız ve bir yer değişikliği de görüyoruz, görünüyor sizlere. Ve bir kutlama arkadaşlar. Bakın kule kartı üzerine geldi. Her şerde vardır bir hayır diyeceksiniz. Aslında bittiği için üzüldüğünüz şeylerin size ne kadar güzel fırsat kapıları açtığını gördüğünüzde sevineceksiniz. Ve değneklerin dörtlüsü, ilişkisi olan yengeç burçları. İlişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Bir yuva kartı çıktı size. Bakın değneklerin dörtlüsü. Çok güzel bir nasip var size. Yani nişan, söz, evlilik nasibi arkadaşlar. Bir yüzük var, bir aile kurma var. Zaten kutlama kartından sonra da çıktı. Ve kılıçların onlusu. Bakın bir sayfa bitecek. Yaptığınız bir seçimle. Ve bitecek sayfa aslında sizin için ne kadar olumlu görüyor musunuz? Güneş sizin için yeniden doğuyor. Olumsuz gördüğünüz şeylerde bile en hayrı vardır. Buna emin olun.
Ve kupaların onlusu. Bir yuva kurma var arkadaşlar. Bir yüzük var. Yani bu flörse nişan söz, nişan sözse evlilik, bir kutlama var. Bir aile kurma var. İki tane aile kartı çıktı size ve üzerine bir de kutlama kartı. Değneklerin yedilisi diyor ki evet, yer değişikliği yapabilirsiniz, yeni iş fırsatı yakalayabilirsiniz ama hemen rahata kapılmayın. Mücadeleye devam edin. Çünkü gittiğiniz yerde arkadaşlar aynı tip insanlarla karşılaşabilirsiniz. Onun için yer değiştirmek, çekip gitmek aslında çözüm değil, savaşmak, mücadele etmek çözüm. Ve şeytan kartı, korkularınız, endişeleriniz var. Sizi esaret altında tutan korkularınız, özellikle de maddi korku ve kaygılar. Ve kupaların ikilisi. Karşılıklı bir konuşma var. Bir ortaklık kurabilirsiniz sevgili yengeçler. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Ve dünya kartı diyor ki yarım bıraktığınız işleri tamamlama zamanı. Yarım bıraktığınız, aksattığınız eğitimleriniz, işleriniz varsa bu dönemde tamamlayacaksınız. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Yani hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Yani biri şöyle söyleyeyim. Evet, burada bir evlilik var, bir nişan var. Yani flörse nişan söz, nişan söz evlilik var. Bu size uyabilir. Bu işle ilgili problem size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Uymayanları değil. Ve kupaların dokuzlusu. Bakın bir dileğiniz, hayaliniz gerçek oluyor. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Tamamlanmalar var. Bakın. Aile kuruyorsunuz. Dileğiniz gerçek oluyor. Tamamlanacaksınız. Ve kupaların ikilisi. Kılıçların yedilisi diyor ki arkanızdan iş çeviren insanlar veya insan varmış. Bakın ortaya çıkıyor zaten mahkeme kartında. Kılıçların ikilisi, kılıçların onlusu ve kılıçların yedilisi. Sinsi sinsi gülen bir insan ama bunlar ortaya çıkacak ve siz bu olumsuz olay bitireceksiniz. Bu sayfa kapanacak hayatınızda. Bakın tereddüt içerisindesiniz. İşinizi kaybetme tereddütü. Tılsımlar daha çok bizim iş hayatımızı, kariyer hayatımızı, maddi hayatımızı temsil ederler. Ve siz verdiğiniz emekleri karşına alıp al alamayacağınız konusunda tereddüt, endişe içerisindesiniz. Özellikle insanların sinsiliğinin farkındasınız. Yani bunları hissediyorsunuz ama kanıtlayamıyorsunuz diyor. Kılıçların yedilisi ve tılsımların yedilisi. Bir bonus kart çekmek istiyorum.
İlişkisi olan yengeç burçları. İlişkinizi bir adım öteye taşıyacaksınız bu dönemde. Kutlamalar var, yüzük var sizlere. Özellikle de çalışan yengeç burçları, arkanızdan iş çeviren insan veya insanlar var. Siz bunu hissediyorsunuz, kanıtlayamıyorsunuz. Dikkatli olun. Ve tılsım şövalyesi. Bakın yeni bir iş fırsatı var. Bundan dolayı yer değişikliği yapabilirsiniz demiştim. Bakın bir iş nasibiniz var. Tılsımlar dediğim gibi iş hayatımızı, kariyer hayatımızı, maddi hayatımızı temsil ederler. Korkularınız, endişeleriniz var. Esaretiniz var. Bunun üzerine bir kart bırakmak istiyorum arkadaşlar. O kartı öyle bırakmak istemiyorum. Bakın Joker kartı. Şeytan kartı üzerine çekmeye niyetlendim. Korkularınızdan kurtulacaksınız. Bir yükünüzden kurtuluyorsunuz ve bir kuş misali hafifleyeceksiniz. Evet, korkmayın diyor. Çünkü korkularınızı terk ediyorsunuz. Onlarla yüzleşeceksiniz. Bitecek korkularınız ve bir kuş misali hafifliyorsunuz. Evet sevgili yengeçler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.